Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Skywars'ın ilk bölümüyle arkadaşlar bu seri şeklinde gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar yani gerçekten çok seviyorum artık Skywars'ı. Sizden önce bayağı oynadım. Yanımda bu arada Efe var, söylemeyi unuttum.
Merhaba.
Şu an güzel eşyalarımız var. Ben bir alt tarafa doğru bir bakacağım. Skywars'ta genellikle bilgisayarda şey oluyordu arkadaşlar, biliyorsun. Alt taraf falan oluyor. <gasps> Kim attı onu? Bug'a girdim. Bug'a girdim. Aferin. Bug'a girdim. Bug'a girdim. Vallahi bug'a girdim ya. Allah beni deli etmesin ya. Ya. Bug'a girdim ya. Bug'a girdim düştüm ya. Allah kahretsin. Bir de ya, en sinir olduğum şey ya. Çok sinir oluyorum. Hı. Bu da böyle oluyor. Hop. Ah. Allah kahretsin ya. İyi gıcık oluyorum gerçekten. Bu arada ben niye böyle yapıyorum ya? Üf, vallahi varken. Neyse girmeye çalışacağım şimdi. 2 saat. Hı. Hop, şöyle bir az düzeltelim. Hı. Böyle oluyor arkadaşlar. Böyle bakıyor. Aa yeter, gerçekten yeter. Üf, gerçekten. Tövbe. Bir ya yeter gerçekten ya. Kopya yapmışlar. Lütfen. Oh be sonunda. Allah'ıma bin şükür olsun. Ay bir de bunları kilitledim ya. Ben bunu çok güzel ilerlerken şey oluyor var ya. Bir gıcıma gidiyor. Bir de bunların şeyi var ya. Çok hoşuma gitmiyor. Ya üf, yine mi bu ya? Neyse şunları trollemek için kullanır. Birileri alsın. <laughs> Trollemiş olurum en azından. Bir troll veririm. Oo bak bunlar güzel. Niye böyle yapıyorum? Neyse kartopumuz var güzel.
Arkadaşlar bu arada yorumlarda belirtirseniz altın kılıç mı daha iyi, tahta kılıç mı daha iyi, onu bana bir söylerseniz iyi olacak. Ben yani şu anlık bir şey yani iki tane şeyim var. Direkt arka tarafa çıkacağım arkadaşlar. Çünkü arka tarafta, üst tarafta hiçbir chest yok. Bu arada haberiniz olsun. Hop. Çok güzel eşyalar çıkıyor. Şu gravel'lar da kalsın. Gravel'lar ve şeyler üstüne oturunca arkadaşlar bu arada düşüyor arkadaşlar. Hemen şunları şöyle alayım. Hop. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Ya bug oluyor. Bug'dan sebep böyle oluyor arkadaşlar. Buna da şunu koyalım. Hemen gidelim. Hop. Bir yerden bir şey açmamız lazım. Şu an kimse hiç dışarı çıkmamış. İlk dışarı çıkan herhalde benim ya da bende bir sıkıntı var. Lan. Allah Allah. Çok sinir olmuş ya. Tövbe ya. Neyse böyle eğle eğle gideceğim arkadaşlar. Allah. Üf, işte bak. Bak. Bak bak. Bu arada arkadaşlar niye çıkmamış bunlar? Ya of. Allah kahretsin. Ya of. Ben acaba hangi şeydeydim? Şundaydım değil mi? Allah beni belamı vermesin. Gerçekten yok ki arkadaşlar yani. Evin içinde hiç chest falan yok. Bir tanecik bir chest yok. Ben gideceğim. Bu kim? <laughs> Tabii beni görüyor bu arkadaş. Oh canıma da değsin. Oh. Oh o da düştü. O da da. Aha biri burada. Kimmiş bu? İsa X X X. <laughs> Aa, onu vurunca canı gidiyor. Aha. Ha. Selam kardeş. <laughs> Neyse. Biz hemen bir dakika oraya değil şundan hop. Tamam. Bir el daha oynayalım, ondan sonra hemen gidelim arkadaşlar. Hop. Oh, tam istediğim şey. Bir el daha yapalım hemen. Ondan sonra bu eli inşallah kazanırız. Benim de 2000 coins'im olmasını istiyorum gerçekten. Çünkü artık coinsler, moinsler çok ihtiyacım oluyor arkadaşlar. Coinsler ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, oradaki kitleri seçmemize yarıyor arkadaşlar. Bu arada hiçbir tane bir eşya bile bırakmamam lazım. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, bizimkiler sömürüyor hemen. <laughs> Hop, şu tahta kılıcı alırım. Deri kılıcı alırım. Deri pantolonu alırım. Aslında demir şey de var da. Biz ne olur ne olur alalım diyelim. Hemen yukarı çıkalım. Burada da yani karanlık gözükebilir size arkadaşlar. Hemen yukarı gideyim. Hop. Yukarı yukarı yukarı. Ha, hepsini benim almam lazım. Oo, Allah, dur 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 dur. Gerçekten dur. Hadi git Efe. Efe git. Hop hop hop. Bizimkiler sömürmeden ben sömüreyim. Bir diamond diamond. Benim ihtiyacım olacak şeyler. Şunları alalım. Lan yerim kalmadı, dur. Şunu atabiliriz. Şunu atabiliriz. Şunları atabiliriz artık. Hiçbir önemi kalmadı. Başka da bir şey almayalım ya. Gerçekten alalım. Hop. Hop hop. Alalım alalım. Bayağı sömürülecek eşya var. Şuradan diamond çıksa çok güzel olacak da. Yani burada crafting olmadığından dolayı diamond kılıç da mı yok? Allah. Ben sizi ne yapayım ya. Birkaç kişi bana şu an çok büyük şekilde bir şeyler diyecek ama yani haklı da değilsiniz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben burada can çekişiyorum resmen. Birileriniz bana çok kızacak. Çok fena şekilde kızacak. Eminim bundan. Gerçekten eminim. Çünkü niye <gasps> of, ben çok büyük şey yedim. Allah benim belamı vermesin. Bazıları uçağa gitti. Allah kahretsin. Uçakta doğanlar. Bir şey diyeceğim. Acaba ben... Bak orada biri var. Hemen şuradan şöyle şunu alalım. Sömürelim. Bizim burada sadece şu eşyalarımızı alacağız. Çünkü başka bir eşya almaya gerek yok. Çünkü şey mi?
Ağzına sıçayım. Aha. Efe. Sen demedim.
Dedi.
Lan kim öldürdü beni?
O gölge öldürdü.
Yedim seni lan. Bak birine diamond kılıç çıkmış gerçekten ya. Vah. Aha bizimkiler sona kaldı. Ana bir blok. Aha anne. Ya of. Efe ne ara çıktı buradan? Buradan direkt atladıysa onun demek ki az kalmış demek ki. Buradakini de ölmüş. Mal ya. Çok büyük salaklık ettim. Ama oradan atlasaydı direkt ses çıkardı. Allah benim belamı vermesin. Oyunun sesini kapatmış. Neden ses çıkmadı? <laughs> Bu ben ne oldu? Gel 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 gel. Mal. Anlamadı benim şey olduğumu. Tıkı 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 tıkı. <laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Aha Efe geliyor. Efe geliyor. Çok büyük bir kapışma olacak. Acaba kim ölecek? Kim kazanacak? Kesin şu Diamond'ı kazanacak. Çünkü Diamond var elinde. Ama bunun sadece atı var ve bende bug oldu yine. Efe'cim senin burada iyi hazırlanman lazım. Sanmıyorum. Şimdi bu Efe Akay. Efe Akay. Efe Akay tanıyorum. Öyle bir şey yapmasaydım iyiydi. Ben şöyle pusayım içeri. Aa, dur, dur, dur. Aa. Katniss. Eyvah. Kim kazanacak öğrenemeyeceğim. Gerçekten bir dakika, kim kazandı? Aa, kim kazanmış? Bir dakika. Bakayım hemen. Megit. Bir dakika ya. Ha şurada. Aha Efe kazanmış. Efe Akay kazanmış. Tebrikler kardeşim diyorum.
Tebrikler kardeşim. Yazalım.
Kardeşim. K F. Efe K.
Aa, sen Türksün. Olsun.
O Süt. Adı O ası. Olsun. O hangisi ablası göstersene. Oğlu sen. O hangisi? O hangisi? L P G P E P G C Q R K K K K R Q R S K T.
Lan nereye gitti bu? Aa, gitmiş herhalde o. Bir dakika, bir şey yazmış mı? Yok, yazmamış. Olsun. Bu arada gerçekten yani çok sinir oldum. Efe Akay burada mı? Bakalım. Burada kimler olduğunu hemen şuradan bakalım. Ve videomuzu bitirelim. Bu arada arkadaşlar Efe Akay arkadaşımıza da teşekkür ediyorum buradan. Benimle oynadığı için. Burada Efe'cim, senin arkadaşlara diyeceğim bir şey var mı? Yoksa kapatalım artık.
Var.
Ne söyle.
Abone olmayı unutmayın.
Yorum atın, abone olun ve like atın. Çünkü like atarsanız ben daha çok
Ve bye bye.
Like atarsanız daha çok video gelecek arkadaşlar. Bu video 5, 6, 5 veya 10 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.